Merhaba sevgili Can. Bedeninle hiç konuşmayı denedin mi? Bedenim ne yapmak istersin? Ne yemek istersin? Nereye gitmek istersin? Bedenimizin her parçasının kendi bilinci, kendi ruhu vardır. Şimdi sen de benimle birlikte bu meditasyonu yapmaya hazır mısın? Derin nefes alalım. 40 dakika hücrelerimizle, dokularımızla, bedenimizle konuşacağız. Bağlantı kuracağız. Sessiz bir ortama geç. Omuzlarını, yüzünü, bedenini, ellerini gevşet. Avuç içlerin yukarıya bakacak şekilde ve meditasyon pozisyona geç. Gözlerini kapat. Derin 4 nefes al. 4 nefes tut. 4 nefes ver. Kendini rahat hissedene kadar tekrar et. Nefesine odaklan. Nefesimizi verirken stres, kaygı, korku, seni hasta eden, seni üzen, kıran her ne var ise dışarıya siyah bir bulutla beraber çıkar. Aldığın her nefes sevgiyi, şifayı, huzuru, neşeyi, keyfi yeşil bir ışıkla içine çek. Çek ve devam et. Hücrelerim beni şifalandırıyor. Geçmişten bugüne yaşadığım hücrelerime, bedenime zarar veren her şeyi şimdi şu anda atıyorum. Hücrelerim bedenimi dengeli ve uyum içinde ahenkle çalışır. Her an hücrelerim yenileniyor. Bedenimi, hücrelerimi iyileştirmek için, tam şu an burada iyileşmek için yapmam gereken, söylemem gereken her şeyi söylüyorum. Hücrelerime minnettarım, bedenime minnettarım.
Hücrelerim şimdi şu anda beni iyileştiriyorlar. Hücrelerim doğru karar almam için beni yönlendiriyor. Kendimi nasıl sağlıklı tutmam gerektiğini, ne yemem gerektiğini, nerede olmam gerektiğini, kiminle olmam gerektiğini, konuşmam gerektiğini hücrelerim bana söylüyor. Hücrelerimin sayesinde muhteşem hissediyorum. Çünkü hepsi benim için çalışıyor. Dengeli ahenk içinde ağrı duymadan keyifli bir yaşamım var. Hücrelerime minnettarım. Şimdi tekrardan derin bir nefes alın ve sakin nefes verin. Şimdiki anın içinde kendinizi görün. Başınızdan ayaklarınıza kadar yeşil bir ışığın sizi sardığını ve bedeninizdeki her şeyi toprağa karıştığını görün. Avuçlarınızı birbirine sürtün. O sıcaklığı, o şifayı avuç içlerinizde hissedin. O enerjiyi başınızdan ayak parmaklarınıza kadar şifayı verin. Ve farkı gözlemleyin. Şifa olsun canlarım.